Yayına nasıl hazırlanıyorsunuz?
Yayına nasıl hazırlanıyorum? Ee, tabii ki saç makyaj. Benim için en zor kısmı o. Çok sıkılıyorum çünkü yapılırken. Ee, ama çok muhteşem insanlarla çalışıyorum. Hayatımı kolaylaştırıp hızlandırıyorlar. Ee, anonslara gelecek olursak, bütün bir hafta yaşanan olayları takip etmek zorundasınız. Bütün anonslarımı, bütün programlarımda ben kendim yazdım. Ee, çalışıyorum.
Ya basen olduğu zaman bana biraz özele giriyormuş gibi geliyor. Hani özel bir vücut yapısından bahsediyorlar.
Ya oraya mı bakıyorsun? Rahatsızlığı mı hissediyorsun?
Yani bir de şey düşünüyorum. Sonuçta burası tabii ki de bir fizik yarışması değil, tarz yarışması. Ama eğer gerçekten fiziğe yorum yapacak olurlarsa burada fizik olarak yani en iyi söylenecek isimlerden birisi olduğumu düşünüyorum.
Önce bir kendine bak, sonra bana laf söyle diyorsun.
Evet.
Peki, değil mi? Seninle ilgili bir şey biliyoruz. Artık bir yaranı biliyoruz.
Evet.
<laughs> Bunu kendi ağzına dilinle söyledin. Uğraşırlarsa da kızmayacaksın artık ya da bununla mücadele etmeyi başaracaksın.
Evet.
Kızlar en çok sizi zorluyor tartışmalardan dolayı. Ee, bunun sebebi sizce ne? Ben bütün jüri üyelerine sordum. Sizce ne tartışmaların sebebi? Kıskançlık mı? Başka bir şey mi? Büyük ödül mü?
Ya bunu kendi başıma da sordum bu soruyu. Çünkü reality dediğiniz zaman bu tecrübeye sahibim. Ama bu formatın bir özelliği var. Ee, aslında biz iki programı iç içe yapıyoruz. Ee, insanların tartıştığı programla.
Çok hanımefendisin, çok iyi bir aile terbiyesi almışsın, çok iyi yetiştirilmişsin diyorsun. O zaman şu an sen oynuyorsun. Ya o zaman yalan söylüyorsun ya şu an yalan söylüyorsun.
Ah canım benim. Bak bir şey söyleyeceğim. Ben şu anda söylediğim her şeyin arkasındayım. Madem söylemediğim bir şeyi bana söylemiş gibi empoze ediliyor, ben de şu anda evet söylüyorum. Var e, şeyi e, karşı çıkan da karşı çıksın. Şu anda söylüyorum evet. Şu anda söylüyorum. Ben de birazdan bana geldiği zaman söylemek istediğim ismi söyleyeceğim. Bu kadar net. Sen de istediğin gibi düşün, yaz, konuş, hiç ilgilenmiyorum. Bu kadar net.
Özlemciğim zaten şimdi şu anda konuyu saptırıyorsun.
Hayır, saptırmıyorum.
Konuyu neden saptırıyorsun? Çünkü şu anda az önce söylediğin cümle içerisinde dedin ki sen de istediğin gibi söyle, karışmıyorum, istediğin gibi yap. Buna müsaade etmediğin için biz şu anda bu tartışmayı yaşıyoruz. Jürinin karar verdiği program bir arada.
Sen böyle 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 gelirsen eciş bücüş, o önce onun, ödünç mü aldın bu kıyafeti?
Evet.
Başkasının değil mi? Ha, bana bile sorabilirsin içeride nasıl taşırım diye. Ben sana o eteğin nasıl tutulacağını ya da iki taraftan nasıl tutulup durduğunda nasıl bırakılacağını bile anlatabilirdim. Ama sen bunu da sormadın. Saçlarını da çok beğendiğimi söyleyemiyorum.
Dolayısıyla katmerli bir zorluğu var. Hepsini aynı anda yaşadığınız zaman gerginlik de bir o kadar artıyor. Konuşulan konular evet bir etek, bir ayakkabı, bir çanta olabilir ama aslında kadim bir şeyi tartışıyoruz. Yani kadınların aralarındaki bir çekişme söz konusu. Sebep bulmaya gerek yok. Yani her şeyden olabilir bu sebep. Ayşegül.
E, mesaj vermek istiyorum dedi. Farkındaysan Hürrem kendini yiyerek, içten içe yiyerek öldü. Onun mesajını da biz sana verelim.
Bu benim ko- konseptim Ayşegül. Beğendin ya da beğenmedin.
Evet, bu arada Hürrem'e benzeyen hiçbir tarafın yok. Sanki bir erkek yüzüne peruk takmışsın gibi duruyor. Bu da son nokta.